Merhaba arkadaşlar. Çelik, örme, kayışı nasıl ayarlayabiliriz? Bugün size onu göstereceğim. Coolwatch Mix modelidir bu ama yani hasır kordonlar bütün saatlerde aynıdır. Aynı sistemdir. Şimdi bir kilit sistemimiz var, iki tane hatta. Birinci kilidi açıyoruz şunu tırnağımızla. Birinci kilit açıldıktan sonra ikinci kilidi açıyoruz. Bu ikinci kilidi açtıktan sonra yerinden çıkartıyoruz. Şimdi şöyle baktığımız zaman arkaya çevirdiğimizde bu bizim için çok büyük. Arkada kalıyor. Şuralara kadar gelmesi lazım. Mesela bunu hızlı bir şekilde nasıl ayarlayabiliriz? Şöyle söyleyeyim, profesyonel ayarlama aparatım var. Ama siz evde daha rahat yapabilmeniz için herkesin evinde olabileceği tornavida, kontrol kalemi düz bir şekilde şöyle. Bu da bir kontrol kalemi, tornavida olarak düşünün. Yıldız değil, düz bir şekilde sadece böyle bir tane tornavidaya ihtiyacınız var. Peki gelelim şimdi nasıl ayarlayacağımıza. Çok basit. Hemen hızlı bir şekilde bir göstereceğim. Şimdi buradaki şu bölüm, şu delik bölümüne tornavidayı sokuyoruz. Saatin olduğu bölüme doğru çevirdiğimizde bu bölüm açılıyor. Bu bölüm açıldığında rahatça istediğiniz yere ayarlayabiliyorsunuz. Mesela burada kanallar var. Kiminde yoktur bu kanallar. Kanallara getirirseniz tekrar burayı kapatma yerine geldiğinde daha rahat kapanacaktır ama illa buralara gelmek zorunda değil. Sizin için kolunuzda en rahat nereye geliyorsa oraya getirebilirsiniz. İsterseniz mesela bayanlarda daha e, küçük bilekler olduğu için kadınlarda burayı daha içeriye doğru çekebilirler. Şuralarda falan ayarlayabilirler. Mesela burada ayarlayalım. Buraya geldik, çevirdik ve şimdi bunu burada, yerimiz bura diyelim. Nasıl ayarlayacağız? İster bunu elinizle itekleyebilirsiniz ki bazılarında elle iteklenmiyor. Tornavida kullanılır. İlk önce elimle bir deneyeyim. Evet. Şu an elimle kapatabildim. Şu an kilitlendi. Ama gücünüz yetmezse aynı açtığımız gibi açıyoruz. Getiriyoruz, ayarlıyoruz. Sonra bunu hafif eğip aynı yere deliği sokuyoruz ve kapatıyoruz. Baskı uyguluyoruz oraya. Şu şekilde. Tekrar gösteriyorum. Açıyoruz. Kapatıyoruz. Kapattığımız zaman kilitleniyor. Tekrar açtığımızda istediğimiz yere getiriyoruz. Buraya. Tekrar şu dele kapatıyoruz. Peki buraya kapattık, kilitlendi. Şimdi arkadaki bunun bir yuvası vardır. Çeliklerde yuvarlak. İlk önce bunu oturtturuyoruz yerine.
Şöyle. Evet. Sonra birinci kilit. Sonra ikinci kilit. Şu an gayet istediğimiz, yani şöyle söyleyelim, saniye tutmuş olsak şöyle diyelim, ayarımızı hemen ayarlamaya başladığımızda şöyle getirdik, açtık. Yerimiz burası. Burayı kapattık ve tekrar tornavidayla kilitledik. Aslında bu kadar kısa ve bu kadar kolay. Tekrar kilidimizi takalım. Kilitleyelim. İkinci kilidimizi de kilitleyelim. Tamamdır.